Bas gaza bas bas bas. İyi yırttık ha. Bir taşla iki kuş. <laughs> Oo şunlara bak şunlara.
Tamam. Eyvallah hadi.
Eyvallah mı? Eyvallah tamam. Ama bak bir şey diyeceğim. Ne olur çok dikkatli git ha. Yollar çok kaygan. İnsanlar da vallahi gitti.
Önüne bak! Aa! Dikkat et! Aa! Allah!
İyi misiniz?
Leyla!
Yardım edin!
Ne oldu?
Yardım edin, ambulans çağırın! Yardım edin!
Kimseye bir şey oldu mu?
Yardım edin, ambulans çağırın!
Ne oldu? Kimseye bir şey oldu mu?
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Leyloş! Ambulans çağırın!
Ambulans çağırın!
Leyloş!
İyi misin? İyi misin? Ambulans çağırın!
Leyloş! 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 Ambulans çağırın!
Ya kimse yok mu?
Ambulans çağırın! Leyloş! Leyloş!
Abi beni buraya bak!
Leyloş! Leyloş iyi misin Leyloş? Leyloş! Yavaş!